Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün yanımda Irmak var. Arkadaşlar bugün Irmak'la ve sizle birlikte Roblox'ta Brookhaven oynayacağız. Arkadaşlar ben Irmak bir önceki oynadığım oyunu çok oyunda izlemiş. Ben de bir sonraki ne oynayacaksın onu birlikte oynayalım dedi. Ben de tamam dedim. Bunu da birlikte oynayalım dedim. O da kabul etti. Evet, şimdi Irmak'la birlikte oynayacağız arkadaşlar. Neyse, açıl ya. Evet, açıldı. Arkadaşlar ben bu arada direkt gidip ev yapmak istiyorum. Her zaman yaptığım evi. O çok güzel çünkü her zaman yaptığım ev. Evet. Ben şimdi ev yapacağım arkadaşlar. Burayı yapalım. Arkadaşlar ben her zaman şu kırmızılı olan, kırmızıyla işaretlenmiş evin altındakini yapıyorum. Bu sefer aynı olmasını istemiyorum çünkü o evden bıktım. Onun için o evi yapmayacağım. Hangisini yapsam ki? Hepsi çok güzeldir. Hepsi çok güzel ya. Irmak sen de ses çıkarsana.
Bence şu.
Ama o yıldızlı onlar olmaz.
Hı, tamam. Bakalım şu ev iyi.
Dur yukarıdan başlayalım, sen seç.
Tamam.
Hadi seç. Aşağı aşağı in.
Şu çok güzel.
Onu her zaman yapıyorum.
Aynen. Bu.
Yıldızlara bakma.
Tamam.
Kırmızılar var.
Şu.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Garajı da var arkadaşlar.
Hepsinin garajı var.
Ha.
Ben bunu daha önceden yapmıştım 2 kere falan.
Arkada birisi var arkadaşlar.
Kim var?
O işte. Bak.
Benim bu ben.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi evimin dışını tanıtayım size. Sonra gezeriz evimi tanıttıktan sonra içini dışını. İlk önce garaja bakalım.
Açıl susam açıl. Ay sen açıyordun Merve.
Evet böyle. Buradan evimize giriyoruz.
Oraya bir araba satın aldığımızda koyabiliyoruz.
Arkadaşlar şurada o evin şey kısmı, bahçe kısmı.
Ora nere? Ha.
Nasıl da biliyorum ama şöyle evin dışından gezelim böyle. İlk önce dışını tanıtayım, sonra içini tanıtırım arkadaşlar. Ondan sonra da gezeriz işte.
Yandaki ev çok iyi ha.
Ondan sonra gezeriz.
Merve aslında oradan dolaşıyor. Yola çıkıp şöyle aşağı doğru gidebilirsin arabayla.
Arkadaşlar şöyle oturma yerleri falan var. Şöyle dıştan şöyle bakalım, iki katlı herhalde. Evet, iki kat. Üç katlı da olabilir. Neyse eve girelim.
3.
Şuradan giriliyor mu? Heh, iyi. Hırsızlar dayanıklıdır. Kilitleyelim.
Kilitledik.
Evet, şöyle bir mutfağımız var arkadaşlar.
Çok güzel.
Evet böyle.
Kenarda bir yazı çıkıyor.
Şuradan bir şey girebiliyoruz ama ilk önce onu sonra bakarız. Ha, burası garaj işte.
Oradan da orada çıkabiliriz galiba.
Hı hı. Burası da içer.
Salon.
Salon yani.
Televizyon var.
Evet. Koltuk falan. Tamam, şimdi kapıyı kapatalım ya.
Kapanmıyor.
Kapanmıyor. Aa, kel oldum demin. Neyse şuradan bahçeye girelim.
<laughs> Kapı açıya girdi.
Açıl.
Açıl susam açıl.
Bir dakika, süpürge mi var?
Püf.
Ev süpürelim. Oh. Ay ben evimin rengini değiştirecektim.
Bence mor yap.
Ben öyle dedim diye dedim değil mi? Arkadaşlar Irmak yeşile bayılıyor ya. Ne bu yeşil sevinci. Benim en sevdiğim renk mor.
Belli zaten karakterinden.
Evet. Karakterim.
Makyajı, makyajı bir şeyler. Lan nasıl ters döndü?
Evet şöyleyim arkadaşlar ben.
Açıl.
Açılsana.
Açıl.
Neyse arkadaşlar açılmıyor ya. Ama çok güzel bir yer ya. Neyse. Ya, ne oluyor ya?
Ay.
Neyse.
Merve acaba dışarıdan girip de mi öyle oluyor oraya girip?
Hayır, nasıl dışarıdan girelim değil mi?
Dışarıdan. Aman!
Aa!
Ay!
Neyse en son onu deneriz. Şimdi üst kata da çıkalım. Ondan sonra en son açmayı deneriz. Belki kilitledim falan diye de.
Oturdum bence.
Şurada bir tane bilgisayar falan, masa falan var. Şurada iki tane yatak var, iki kişilik. Yani burada bir tane sobamız var.
Yani yatak toplam 4.
Burası banyo.
Banyoda televizyon bile var.
Ne televizyonu?
Vardı.
Burası kasa. <gasps> Ben kapıyı kilitledim. Senin ne işin var burada?
Polis!
Ya çık evimden, ben kapıyı kilitledim bir de yatıyor. Vallahi ben seni döverim ha.
Yo, nasıl girip çıktı ama? Sen de bir çık.
O nasıl giriyor oraya ya? Bu kapı açılmıyor ki.
Bir kenardan doğru gir.
Bekle. Kenardan doğru nasıl gireyim?
Hayır, oradaki camdan.
Camdan girip.
Camı kırdı.
Bence de camı kırdı.
Şey yap. Hırsız mırsız girer.
Perdeleri kapatıp açıyorum ya. Neyse ama ya nasıl girdi öyle?
Nasıl sen kilitlemeden önce alt katta mıydı? Veya üst katta?
Ya.
Hırsız girecek. Ha.
Ha.
<laughs> Kapat.
Şimdi kilitleyeyim. Oo. Şöyle bir teras var.
Çok güzel ama bomboş.
<laughs>
<laughs>
Oha!
Lan! Ha, şurasıymış.
Nereye?
Alta koysana, alta zıpla.
Ay.
Bu kadar. Aa!
Jacuzzi var.
Jacuzzi. Ay ne güzel.
Şöyle renkli.
Yazsana Merve.
Mor mor mor. Oh! Yeah! O çok uyumlu olmadı mı havuzla?
Ha. O da biraz lilamsı.
Neyse. Şuralara bakalım. Burası boşmuş. Şurada şöyle bir şeyler falan var. Bu arada şuradan çıkılabiliyor herhalde.
Birisi vardı az önce de.
Burası kapı. Oy. Ne yaptım ben ya? Evimden çıktım ya.
Kaldın öyle mi? Na?
Oha, bu ev çok güzel.
Ha.
Bu ne?
Evine hırsızlık yapsana.
Hayır be. Ben iyi bir insanım bir kere. Heh. Şöyle bir yer var. Şurada mangal yapmak için şey falan var.
Yer.
Burası güvenlik odası.
Eşyaları.
Güvenlik. Ay ne güvenlik odası. Orada işte şey eşyaları falan var. Ne deniyor ona? Bak böyle şuraya basıyorum ama. Ben her zaman oraya basıyorum ama onda bir tık şey yaptım.
Bir dakika, ben de bir deneyeyim. Ne? Lan kızın dibi.
Ya neden açılmıyor ya?
Bakın şu kilidi açınca oluyor. O yüzden.
Hani bazı kişiler oradan doğru girip açabilir diye galiba.
Neyse arkadaşlar.
Kilitle. Evi kilitle.
Hayır, eve çıkacağım, ondan sonra kilitlerim.
Tamam.
Kilitledim. Arkadaşlar birazcık gezelim, araba alalım ilk önce. Şu moru istiyorum.
Mor. Tam sana göre.
Bekle.
Ya Rabbi şükür.
Sürme şeyi. Heh. Aa! Heh.
Arabanın içinde zıplayan bildiğin.
Olmuyor. Evet. Ha. Ya sabır. Neden?
Gidiyor sonra gitmiyor.
Gidiyor sonra
Kendin yürüyor.
iniyorum sonra.
Aman kel oldum, kel oldum.
Hı.
Uf, ev çok güzel. Oo! Havuza gidelim.
Irmak sen ilk defa mı bu oyunu gördün? Oo, Irmak hiç oynamamış. Hiç oynamadın mı cidden?
Oynadım ama oynamadım ama gördüm. Bu kısmını görmedim.
Nasıl? Arkadaşlar o sadece arkadaşı oynarken görmüş Irmak. Öyle dedi bana.
Hiç oynamadım.
Evet, Irmak hiç oynamamış. Ben bin kere oynadım. Okula falan mı? Ya da ilk önce şeye gidelim.
Okul mu?
Evet, şurada.
Okula gitsene.
Ya da ilk bir havuza girelim ya, değil mi? Park mark yapalım.
Bence de. Çık yukarıya doğru.
Dur.
Şu merdivenden. Nasıl tırmanıyorum Merve? Şip şop şip şop. Oha! Lan ama eve. Nasıl bir şey? Lan! Arkadaşlar Merve böyle izliyormuş.
Neyse. Boş verin bu yüzmeyi. Birazcık sallanalım.
Salıncak.
Aa! Biri beni sallasın ya. Heh.
Kötüleri ittireyim mi?
Ne?
İttireyim mi seni? Yok, kendi itiyor.
Neyse.
Biri sallanınca öbürküsü de sallanıyor. Oo, içe bak.
Ne diyorsun? Neyse.
Şuraya pembe pembe.
Orası kuaför. Ama kuaföre gitmek istemem.
Burası da maşallah devrek gibi.
Ice cream dondurmacı.
Lan Merve sen mi satacaksın eşya yemekleri? Ay ay. Oyun delirdi iyicene. Ha tam sana göre Merve ha rengi en sevdiğin renklerden.
Dondurmaları alıyorum. Onu bırak evlat. Hı, çok güzel bu niye?
Lan. Orası neresi? Tövbe. Aa.
Irmak ilk defa Brookhaven oynadığını buralardan her yerden belirtiyor arkadaşlar. Irmak daha az belirtirsen sevinirim bak. Buradan doğru kuaföre girdik. Ondan sonra şuradan çıkalım. Buradan doğru da onun yanındaki mağazaya giriyoruz bak. Onun yanındaki mağaza nereymiş? Her şey kulüp müydü? Nereydi? Bura bakalım. Brookhaven Apartments.
Apart. Mına.
Biliyorum ben burayı şey. Neydi?
Otel gibi bir yer mi?
Hayır. Neyse boş verelim. Burası ev kurma şeyler falan. Aa!
Kel oldun lan. Yaklaşınca kameraya kel oluyor. Hı?
Buradan doğru da şeye giriyoruz.
Market. Bakkal. Bakkala girdin.
Şunu bırak artık ya.
Dondurmayı artık yedim Merve.
Neyse. Başka nereye gidelim?
Okula gidelim.
Okula mı gidelim?
Hı.
Otele mi gitsek? Yok. Motel.
Motel motel.
Bankaya mı gitsek? Bankaya mı gitsek arkadaşlar? Arkadaşlar bak. Mesela ben şu anda oynarken net net ama şey yaparken düştü. Ama videoyu yüklediğimde bulanık oluyor. Mesela bir önceki oyun video full bulanıktı. Neden böyle oluyor ya?
Okula gidelim.
Aha, araba buldum ben.
Hı.
Şurada. Ay gidip geliyorum ya.
Arabaya bindik. Ay. Hı, ışığı yandı.
Arkadaşlar işte öyle bulanık oluyor. İnşallah burada bulanık olmaz.
Aslında arkadaşlar şu an çok net ama bulanık gözükebiliyor.
Evet. Video yüklediğimde bulanık gözüküyor mesela. Öğretmen mi oralarım, öğrenci mi?
Öğrenci olalım.
Bence de. Evet, öğrenciyiz şu anda. Burada şöyle dolaplar falan var. Ay burası benim dolabım oldu artık. Kapan. Kapan.
Kapanamıyorum.
Neyse boş verelim.
Senin resmin var.
Evet, benim resmim var.
Ama senin yüzün öyle değil. Çünkü sen galiba bunda karakterin.
Burası sınıf.
Ne yazıyor tahtada? Garip bir şey yazıyor.
Bir şeyler yazmışlar. Ama bir şey diyeceğim. Benim yüzüm neden böyle? Ben böyleyim. Ben bunlar için kaç tane Robux harcadım? Ben bunlar için 1000 tane Robux harcadım. Ama burada benim resmim böyle. Nasıl ya?
Başka bir dolaba bas. Ama ilk başta köpek var. <laughs> Köpeklerin dolapları da mı varmış?
Evet. Bir tane ofis burası. Ofismiş. Aa, bu da öğrenci.
Ne yapacağız biz şimdi?
Buralarda hep sınıf var. Her yer sınıf.
Aa, üst kata çıksana.
Çıkacağım.
Duvara yapıştın.
Şu tarafa. Aşağıya basalım mı alarma?
Bu.
Ses gelmiyor.
Ki.
Deminden beri ses yoktu. Ya Irmak neden söylemedin? Neden ses yok diye? Sabahtan beri arkadaşlar hiç ses öğrenmedi ya.
Bizim sesimiz mi?
Arkadaşlar. Hı hı. Hayır, bizim ses değil.
Ha.
Yani bak oyunun sesi böyle ayak şey etme şeyler. Şu anda kız tuvaletindeyiz de erkek tuvaletine gelelim.
Tamam.
Ay.
Hı?
Burada ya öyle. Bir tane şey var.
Televizyon bile koymuşlar.
Ne televizyonu Irmak?
Bu televizyon değil mi?
Ne?
Bak.
Hangisi?
Şu.
Irmak o ayna.
Hı. Ödüm koptu bir an.
Burası neydi adı? Kafeterya. Yazıyor ya. Burası sinema salonu. Bakın.
Bir seyirci var mı orada?
Bir dakika. Aa, ışık lila.
He.
Işıkları da kapa. <gasps> Oha, inmem lazım hemen.
Aşağı in. Oo.
Şuna bak. Oha, kafayı yerim şu anda. Bu ne? Sinema salonu arkasına. Tiyatro salonu var ama.
Yukarıya çıksana. Hey, dibimize girmiş.
Kaçak yerler, kaçak. Öğrenciliği bırakacağım. Çık.
Mola ver de yazıyordu.
Arabamı bineyim bari.
Arkadaşlar az önce biz Merve arabayı sürerken hiç ses çıkmıyordu fark ettiyseniz.
Evet, çünkü ses verdim şimdi.
Merve
Hatta
sonuna kadar var. Araba sesi daha net.
ne oluyor? Birazcık kısalım ama. Oh. Oh, ödüm koptu. Ne oluyor? Bir banka soyuyor. Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Bize suç atar. Kaç.
Ha.
Nereye gittiği fark etmez. Ha, nereye? Biri banka soyuyor ve bize suç atar. Hemen buradan uzaklaşmamız lazım.
Aynen. Eve mi gitsek?
Arkadaşlar, hayır eve gitmeyelim. Evi boş ver. Uçalım. Biz bu ülkeden gidelim. Vazgeçtim.
<laughs> Niye biz burayı bırakalım? Eve hırsız girebilir. Ama kilitli.
Evimize gidelim. Ben korkmaya başladım. Oyunda Irmak. Niye diyor bana ya? Hadi. Git.
Tıklıyor.
Allah'ım yarabbim.
Yanlara baksana bir.
Irmak böyle şeyler.
Oy.
Buralar, şunlar apartman. Git.
Ben evime ta kendim mi gideceğim ya?
Evin rengi değiştirebiliyor musun?
Evet.
Değiştirsene evin rengini.
Değiştireceğim zaten.
Ben araba kaza yaptı. Ondan ses geldi sandım arkadaşlar.
Biri banka soydu. Herhalde.
Bence de.
Geldik evimize.
Şu evi garaja.
Evet bırakacağım da şey olmuyor. Hadi. Hı.
Uy. Ses çok şey arkadaşlar. Öne doğru git.
Yok geriye doğru.
Uy.
Ben bir tane daha araba alacağım. Onun için şöyle kenara park ettim. Arabanın rengini değiştirebilseydik keşke.
Aa, değiştirebilseydik ben şunu isterdim bak. Aşağı git bir. Nerede? Şu üstü açık araba ama o yıldızlı.
Yıldızlı. Şunlar kilitli.
Yok traktör.
Mavi de güzel, mavi de. Ya mor olsaydı daha güzel olurdu ya. Araba rengi değiştiriliyor mu?
Keşke hepsi mor olsa değil mi?
Araba rengi değiştiriliyor mu?
Bir üste baksana. Şu ne?
Onlar şeyler.
Kolum da ortaya çıkmıyor.
Neden ki? Heh. Binelim. Ama güzel ana araba. Ben bu rengi de çok seviyorum. Ama mor daha iyi. Bence yani. Ben... Aa, bir tane araba alabiliyoruz. Aa. Üf ya.
O zaman moru al.
Mor alacağım tabii ki de.
Mor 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 mor. Hadi araba.
Aa, ne?
Hı. Uf, keşke iki tane araba alsak.
Yani bence. Arkadaşlar neyse yarım saat araba park ettim de özür dilerim. Ay şeyini kapatmadım.
Bu ses neydi Merve?
Bilmiyorum, gök gürüldeyip duruyor arkadaşlar ya.
Uy.
Ben kapattım.
Tövbe.
Kamera. Bak ev güvenli kameralarım bile var.
Biliyorum ben onu. Her oda eskiden hiçbir kimse yok.
Evet.
Sadece sen varsın.
Evimizin rengini değiştirelim. Bir tık pembeye de benzemesini istiyorum ama mor olmasını istiyorum genellikle. Heh, bu iyi. Evet.
Boyandı.
Yaptık. Oldu mu?
Bakalım bir dışarıya çıkıp.
Hı. Evet olmuş. Tamam. Olmuş.
Ay çok güzel.
Ama her yer olsaydı daha güzel olurdu.
ay, keşke her yeri olsa. Şu sesi de çok
Ne?
Çok şey yani.
Ev işareti mi? Ev işareti ne be? Neyse Merve yazayım. Ne oluyorsa artık. Evet Merve. Gönder.
Renk.
Ne oldu şimdi? Açalım.
Keşke. Nam.
Ne oldu? Merve mi yazıyor ev işaretinde?
Bakalım.
Yo aynı. Anlamadım ben bir türlü yani.
Bir dakika, bir ev kahve yok. Hani evlere bakma şeyi vardı ya.
Kamera.
Hani başka birilerinin evlerine de bu eve girerken.
Ha, bakalım. Ne oluyor ki?
Onda isim mi değişiyor?
Yo.
Yoksa?
Aa, evimin önünde kim var? Ha, şurada Merve yazıyor. Bak şurada.
Vay, ne yapıyorsun?
Bak Merve yazıyor.
Merve'nin üstüne çıktım. Mor yazsaydın keşke.
Ama mor tonu güzel değildi. Bakalım. Bak. Mor tonları nereden yapmıştım ben onu? Şuradan yapmıştım. Şu renge basıyorum. Oldu mu? Bastım arkadaşlar. Olmuş.
Neyse. Olmuş güzel. Tamam, evimden memnunum şu. <gasps> Kapı kilitli olmalıydı. Ha, kilitli, tamam, çıkamıyorum, tamam iyi. Okey. Tamam, kilitledim. Halıma kadar mor. Çok iyi değil mi? Neyse arkadaşlar.
Her şey mor Merve.
Videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ben.
Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Irmak sana da. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.